1936 15 Haziran'da doğdum. Ve doğduktan sonra da babam 1943'te vefat etti. Babam adı İbrahim Hilmi Perek, annem Zehra Perek. Babam ticaretle meşguldü, esnaf. Aksaray'da ilk esnaflar arasında babamla Mustafa'mın, babamın kardeş çocukları beraber ticarete atılmışlar manifatura üzerine. Daha evvel şeylerin elindeymiş, Ermenilerin elinde. Onlar ticaret yaparmış. Daha sonra da çok çoğaldı biliyorsunuz. Tabii babam vefat edince dükkanda biraderim Mehmet Hamdi Perek vardı, abim. O ilgileniyordu. Biz 16 yaşında okulu bitirince o ayrıldı. Ayrıldıktan sonra da biz dükkana girme mecburiyeti kaldık. Bizim Mısır'a gidip ilim öğrenmemiz tabii ki suya düştü. İmkan durumumuz olmadı. Ortaokuldan sonra ticaret hayatımıza başlamış olduk. Tabii ticaret hayatı bu yaşta çocuk için biraz kolay değil, olmuyor maalesef. Arkadaşlardan hiç alışverişe gitmedik. Ama arkadaşlar vardı. Ticaret arkadaşları, onların yanında gittik. Bir gün Niğde'ye gittik. Niğde'ye gittiğimizin sebebi o devirlerde Sümerbank çok kıymetliydi. Mallar çok kıymetli olduğu için Sümerbank malı ayda bir sefer bize belli bir miktarda verirlerdi. Fazla vermezlerdi. Kota, kota mı dersin, ne dersiniz hani o kadar. Biz oraya giderdik. O zaman otobüs falan yok. Kamyonun üstüne giderdik. Kamyonun üstünde geri gelirdik. Otobüs falan nerede o devirlerde? Daha sonra da bize şey verdiler. Sümerbank'ı Konya'ya verdiler. Konya'da bir gün önce giderdik. Daha sonra da orada kalırdık. Mecidiye Hanı vardı meşhur. Orada bir gece yatardık. Ertesi günde malımızı alır gelirdik Sümerbank. Diğer mallarda o devirde daha ziyade Konya'dan ticaret yapardık. Daha sonra bir ara şeye gittik. Kayseri'den kumaş vesaire almaya başladık. Daha evvel Mehmet Amgel'in zamanında çok sıkıntılı bir durum vardı. Sıkıntı neydi? Hep karneydi. Şeker alacaksın karneye, ekmek alacaksın karneye. Hep karneyle alınıyordu. Bugün biliyorsunuz hatta Satacağım mal da karneyler. Birisi Ehyadi bir adam var. Ali abime yalvarmış, demiş ki bir cenazemiz oldu. Bir kaput lazım bana. Bir 10 metre kaput ver demiş. Meğersem hainlik yapmış. 5 lira para verecek, 5 liranın numarası polise vermiş. Emniyette dışarıda bekliyor. Ali abim de saf davranmış. Belediyeden karne vesika almadan malı vermiş. Malı verince bu sefer hemen polis giriyor. O da genç daha evli. 16, 15, 16 günlük evli fukara. Parayı aşağı yere atmış. Bulmuşlar. Hemen o dev kritik bir devirdi. Hemen kepenkleri indirdiler, mühürlediler anında. Mahkeme sevk ettiler ağır cezaya. Ağır cezada zannederim 2 seneye yakın yargılandı. Hemen onu da kelepçeledi, hapishaneye attılar. Hapishane şimdi biliyorsunuz şu Medaş'ın karşısında Esorlar sıra dükkan yaptırdı ya. Orası hapishaneydi eskiden. Oraya da kaldı hapishanede uzun müddet. Her evin önünden ırmak geçerdi. Her ev bahçeliydi. Bahçelisi, bağ bahçesi vardı, hayvanlar vardı. Biz hayvanlarımızı sağılırdı. Neyse yoğurt, yağ ihtiyacı alın, kalanı konu komşuya dağılırdı. Yani konu komşuyla zenginler bir hane gibiydi. Aksaray'ın belli mahallelerinde belli ağalar vardı. Mesela bizim ev babam o zaman ait. Sonra Mehmet ağam geçti. Bir mahallede bir fukat olmazdı. Senede bir iki ya olur olmaz. Niye olmaz? Çünkü ağalara gitmeden direkt mahkeme kimse gitmezdi. Mahkemeye gidene tane derler. Ayıplarlardı. Ancak gelirdi ağa, onu da çağır, onu da çağır. Anında görüşür, şahitlerini dinler. Aynı günü içerisinde hükmünü verir. İki tarafta kucaklaştırır, haklarını helallaştırır. Öylece memnuniyetle ayrılırlardı. Usul böyleydi eskiden. Şimdiki mahkeme nerede o zaman? Bakın kaç tane dava vardı Koca Aksaray'da. Şimdi bizim o küçüklüğümüzde Ulu Cami biliyorsunuz. Önemli bir Ulu Cami. Sonra yükselttiler devamlı. Şimdi yine alçalttılar ama daha da aşağı seviye inmedi. Yine aşağıda, biraz daha aşağıda olacaktı. Ulu Cami içeri girdiğimizde müezzin mahfeli vardı. İçeri girdikten sol tarafta birinci, ikinci, üçüncü direkte. Direğin 3 metre ya 2,5 metre yüksekliğinde direkten direğe büyük bir şey atmışlar. Kalas atmışlar. Bir de böyle dört tane kalas atmışlar. Üzerine döşemişler. Orada müezzin mahfeliydi. Merdivenleri çıkardık bize çocukluktan oraya tepeye çıkardık. Müezzin şeyi orada yapardı. Kâmeti orada yapardı. Tesbihatı, tehlilat orada söylerdi müezzin mahfelinde. Sonra orayı kaldırdılar.